Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle F C yirmi beşte paket açılımı yapacağım. Hiç vakit kaybetmeden hemen paketlerimize geçelim ama üç tane bizi bekleyen bir pik paketi var. Onlardan sonra paketlere başlayabiliriz. seksen sekiz ve seksen dokuzluk takasları yapamadım arkadaşlar. Çünkü elimde yeterli sayıda seksen dokuz ve seksen sekizlik oyuncu yoktu. bir bölü dört seksen dört artı oyuncular görevlerden geldi arkadaşlar. Bir önceki paketten de seksen sekiz çıksaydı keşke. Bunları kadroya gönderiyoruz arkadaşlar. seksen ikiye yirmi parladı. McAllister gelmiş. seksen bire yirmi parlıyor yine. seksen sekiz Wirtz geldi. yetmiş beşe yirmi de parladı arkadaşlar. seksen yedi Svensson, seksen altı Grimaldo geldi. Kadro kurma görevlerine gidiyorum arkadaşlar. Burada çok bir şey istiyor muydu? beş tane. Evet, devam edelim. Bir tane burada harcayabiliriz.
Bir tane daha yapalım. Hatta iki tane yapsak daha iyi olur. Son yapacağız arkadaşlar. yedi pik bize uğurlu geliyor. Şimdi açıyoruz arkadaşlar. seksen altı Rodrigo.
seksen dokuz Alisson geldi. seksen sekizde çıkartmalıyız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, seksen sekizlik oyuncu çıkaramadık ama seksen dokuz, seksen yedi, seksen altılık oyuncularımız oldu. Şimdi paketlere tekrar gidiyorum mağazadan. beş çarpı seksen dört artı çıkmadı. Bir tot, tot diyorum ya, aklım hep tosta kaldı. Şekil değiştirenler parlamasını yaşamadık. üç çarpı seksen üç artı üç çarpı seksen üç hızlı geçtim. Yine bir şekil değiştiren parlaması olmadı. Evet. Şimdi üç çarpı seksen üçte devam ediyoruz. üçü de kopya geldi. Hiç hoş değil.
Ve seksen üçe beş son sonda sonunda bulduk. Ama kim geliyor? Ramirez geldi arkadaşlar. Kadro kurma alanımız dolmamış bu arada. Son sayılmaz. Parladı bu arada iki çarpı seksen dört paketi. seksen yediye seksen yedi geldi. seksen üç artı çarpı iki hızlı geçtim. Bunlar kopya gelebilir büyük ihtimal. Son iki oyuncu. seksen dörde beş nadir altın oyuncu paketini açtım. Tamamını kadroya katamayacağız arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.